Ataşehir'in nabzını bir dakikada tutmak ister misiniz? Gelin haftanın özetine hızlıca göz atalım. Ataşehir Belediyesi yenilenen aşevinin ve çocuklara yönelik beslenme paketi desteğinin tanıtımını yaptı. Ataşehir Belediye Başkanı Onursal Adıgüzel proje lansmanında şu sözlere yer verdi.
Aşevimizi baştan aşağı yeniledik. 1700 kap yemek her gün Ataşehirli ihtiyaç sahibi komşularımıza ulaşıyor. Her pazar günü bu ürünler bir haftalık olarak Ataşehir'de ihtiyaç sahibi çocuklarımızın evlerine ulaşıyor. Annelerin beslenme çantalarına koyması ve çocuklarının besleyici ürünlerle okula gitmesini sağlamak istiyoruz.
Kayışdağ Ormanı'nda düzenlenen Dağ Çileği Toplama Festivali ile Ataşehir Belediyesi sürdürülebilir yaşam bilincine dikkat çekti. Prestij Caddesi'nde Ataşehir Belediyesi tarafından denemeleri yapılan akıllı temizlik robotları 4 mahallede daha hizmete giriyor. Bu yenilikle çevre temizliği alanında etkin çözümler sunuluyor. İlçemizde yol bakım ve onarım çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Belediye ekipleri Kayışdağ ve Barbaros mahallelerinde asfaltlama çalışmalarını tamamladı. Ataşehir Belediyesi'nin düzenlediği takı, boho, diksiyon ve okuma yazma kurslarının kayıtları başladı. Atamızın Yolundayız bisiklet turuna katılanları Ataşehir Belediye Başkanı Onursal Adıgüzel Anıtkabir'e uğurladı.